Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, kolektif bir açılımla sizlerle birlikteyiz can dostlarım. Zamansız zamana niyetlendiğimiz bir açılım yapacağız. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için bu açılımlarda sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Bakımlarımız arasında tarot bakımı, su falı, katina açılımı, yüzde yüz sonuç veren evok aşk açılımı gibi bakımlarımız mevcuttur. Çalışmalarımızda geri döndürme işlemi, biten ilişkinin yıldızın enerjisini yükseltme, bağlama, üçüncü kişi engellerini ortadan kaldırma gibi birçok çalışma seçeneklerimiz mevcuttur. Çalışmalarımızda da yüzde doksan dokuz net sonuç almaktayız can dostlarım. Hepsi için WhatsApp numaramız her videomuzun altında sabitli. Tekrarlamak gerekirse sıfır beş otuz dört sıfır altmış iki elli üç çift sıfır. Bu numara üzerinden yazarak iletişim kurabilirsiniz. Evet, ben kanalımı takip eden, videolarımızı beğenen bütün gönül dostlarıma niyetlenerek açılımlar yapıyorum. Sizler de niyetlerimize dahil olabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Öncelikle aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmaya da bilir. Siz niyete dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri Edirne'nin E'si, bir tane daha <laughs> E, Edirne'nin E'si, Adana'nın A'sı, C ya da Ç harfi, Zonguldak'ın Z'si, Bursa'nın B'si, Kastamonu'nun K'si ve son harfim S ya da Ş, Samsun ya da Şanlıurfa. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. O halde ilk önce sizlerle günün aşk mesajını çekelim. Bakalım bugünün aşk mesajının size mesajı ne? Evet, diyor ki eski sevgilin arayabilir ve şöyle der. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Olumlaman geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum oldu. Evet. Peki aklındaki kişi?
Karşında olsa sana ne söylemek istermiş? Gülüşün benim en sevdiğim parçam. Sana öyle gelse de senden vazgeçmedim. Korkarım geriye dönüp doğruyu yapmak için çok geç. Bir gün yeniden birlikte olacağımıza inanıyorum ve son mesajım. Üzgünüm, senin kıymetini biz beraberken göremedim dedi. Evet. Bunlar da aklımdaki kişinin sana söylemek istediği cümleleriydi. Hadi bakalım o hale. Söyle bize nasılsın? Aklındaki kişi, beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Şu anda nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun? Acı tatlı. Dua, ibadet. Kurban mağduru kimse. Genişleme. Keşif. Şimdi kendini nasıl hissediyorsun dediğimizde bir kere inancının, inanç, dua ve ibadeti bakın bir arada verdi. Demek ki kendini manevi yönden birazcık e, geliştirmeye başladı. Birazcık manevi yönden güçlenmeye çalıştığı bir evreden şu anda geçiyor gibi gözüküyor. Yani inanç sistemini değiştirme, inanç sistemini güçlendirme. Eee dualar etme, ibadet etme, işte ibadet şekli neyse bu yönde kendini ilerletmeye çalıştığı bir enerjideyim şu anda diyor. Çünkü acı tatlı, iyi kötü çok şey yaşandı hayatımda, çok şey oldu ve seninle de döngümde çok şey oldu. Benim artık bakın burada bir denge kartımız gözüme çarpıyor. Benim artık bir dengeye gelmem lazım diyor ve bu ilişkiyi, bu süreci hayatımda acısıyla tatlısıyla kaybettiğim, yaşadığım her türlü döngüyü e, kurtarıp geri kazanmaya ihtiyacım var benim diyor. Ve ben bunu kurtarıp geri kazanmalıyım. Bu döngüde artık bir şeylere sahip olmalı, sahip çıkmalı, bir döngüde ilerlemeliyim diyor. Ve acısıyla tatlısıyla yaşadığınız, sizin de yaşadığınız her şeyi geri kazanacak anahtara sahip olduğunu inanıyor diyebilirim. Manevi yönden güçlenmeye çalıştığı bir enerjide nasılsın dediğimizde kendini bazı konularda kurban mağduru hissediyor. Zihninin kurbanı olmuş olabilir, ailenin, sosyal çevrenin, bir takım insanların kurbanı olmuş olabilir ama sonuçta kurban mağduruyum diyor ve bundan kaynaklı ne kadar dışarıdan iyi gibi görünsem de aslında keder ve üzüntü içerisindeyim. Çünkü zihniyetimin mağdur, mağdur oldum. Çünkü bir takım insanları dinleyerek, bir takım insanların işte yönlendirmesiyle ya da aklıyla fikriyle hareket ederek doğruyu bulamamam, kendime yön çizememem benim en büyük sıkıntım oldu. Bundan kaynaklı hayatımda şu anda Mutluluktan ziyade keder ve üzüntü var diyor. Bazı konularda artık genişlemek istediği, yani geniş bir pencereden, geniş bir açıdan bakmak istediği, artık e, birilerini suçlamak yerine, birilerinin ya da fikriyle, aklıyla, zihniyle hareket etmek yerine nasıl bir döngüyü değiştirebilirim? Nasıl bazı konularda hayatıma güzellik ve renk katabilirim? Nasıl bir şeyleri değiştirebilirim? Bunlara odaklandığım bir süreçteyim ve bu genişleme benim bilgi olmama, bazı konularda gerçekten bilgi sahibi olmama, bir şeyleri fark etmeme ve idrak etmeme vesile oluyor. En güzel yanı da belki hayatımın en güzel süreci de şu anda bu. Bu benim genişlemem. Yani bu konuda benim farklı bakış açılarına da artık sahip olabilmem. E, artık nasıl denir? Kendimi bulmama ve toparlamama ciddi oranda yardımcı oluyor diyor. Çünkü bilgelik aynı zamanda ben de bazı konularda algı ve idrak yaratmaya başladı. Bir şeyleri daha net algılayabiliyorum. Daha büyük farkındalık yaşıyorum ve bu da benim yeni yönler ve keşifler bulmama vesile oluyor diyor. Evet, nasılsın diye sorduğumuzda böyle bir cevap verdi. Hadi birkaç soru soralım bakalım ona. Sizi unuttum diyelim. Aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Hmm. Aslında diyor ki seni unutmadım. Ee, sadece güçlenmeye ihtiyacım var. Eski gücümü tekrar yakalamaya, ayaklarımın yere sağlam basmasına ihtiyacım var. Bunun için içime kapandım ve düşünüyorum. Ee, dediği bir döngü söz konusu. Keza sizin de onu beklediğinizi ama doğru bir zamanı yakalamaya çalıştığını, doğru bir zamanı kolladığını ve beklentinize ya da beklediğiniz adımı size vereceğini ve sunacağını söylüyor. Unutmadım diyor ama çok da çıkan dedikodular var. Çok da hakkımızda ya da senin hakkında kulağıma gelen çok şeyler var. Belki ben zaten bunlara inanarak, bunlara kanarak bu yanlış yolu ve yanlış döngüyü seçtim. Ama artık e, bu döngüyü hayatımda bitirmek istiyorum. Hayatımda bir şeyleri sonlandırmak istiyorum ve yeniden o kimyasal çekimi yakalayacak güce sahip olmak istiyorum diyor. Sıfırdan başlayacağımız bir tablo içerisinde bulunmak istiyorum diyor. Seni unutmadım diyor. Sadece ayakta durmaya, gücümü toplamaya ve e, birilerini susturmaya ihtiyacım var diyor can dostlarım. Evet, seni unuttum mu dediğimizde böyle bir cevap aldık. Peki şunu soralım aklınızdaki o kişiye. Seni seviyor mu? Aklındaki kişi.
Seni seviyor mu? Bakalım. Söylediğim yalanlardan dolayı uykum kaçtı diyor. Yani sana tutkum hala baki, kavuşmak istediğim hala baki ama ayrılığımızı da e, es geçemem. Ayrılığımız için <laughs> söylediğim yalanları, tabiri caizse yaptığım düşmanlıkları da es geçemem. Bu son, bu hazin son benim eserimden. Bu hazin son benim hani nasıl diyeyim ya, bir insan ayrılık için çaba gösterir mi? Hata için, yanlış için çaba gösterir mi? Sanki böyle bir döngüde bulundum. Bu yanlışları kendi hayatıma kendim çektim ve en çok da bunun ceremesini ben çekiyorum. Şu anda kesinlikle huzurum yok. Uykularım kaçtı, vicdanım rahat değil. Kendimi iyi bir döngü ve kendimi iyi bir süreç içerisinde hissetmiyorum. Yaptığım düşmanlıklar var. Beni sana düşman eden, daha doğrusu seni bana daha doğrusu düşman eden çevrem var, sosyal sosyal çevrem var, ailem var. Birilerinin yönlendirmesi, birilerinin aklı fikri var ve ben bunların aklıyla fikriyle hareket ettiğim döngüler var. Hangi birini sayayım diyor. Seni seviyorum ama tutkum devam ediyor ama gel gör ki hep yanlış çabalar var. Bu sefer doğru çabalar içerisine girmeye niyetim var. Ama işte o zaman da e, seni karşımda bulabileceğim mi? Bunu açıkçası bilmiyorum. Çünkü benim gözümde sen kendi hayatını artık yöneldin, kendi düzenini kurdun, belki hayatına birilerini dahil ettin, belki artık tek başına mutlusun, belki artık beni hiç istemiyor, saymıyor, hiç gözlemiyor, hiç gelmemi beklemiyorsun. Bu ihtimalleri düşündükçe inan ki kahroluyorum. Bu ihtimalleri düşündükçe kendimin inan ki bazı konularda elimin kolumun bağlandığını ve sıkıntıya düştüğümü hissediyorum. Nasıl olacak, nasıl toparlayacağım hiçbir şey bilemiyorum. Ama seviyor muyum dersen tutkum var. Sadece kendime düştüğüm kafesten nasıl çıkaracağımı ve aydınlığa kavuşacağımı, sana kavuşacağımı bunu bilemiyorum dediği bir süreci var. Ayrılığın acısını sen bir çekiyorsan ben on çekiyorum. Yaşattığım şeyler belli. Yaşattığım konular çünkü belli ve bunlar bana çok ağır geliyor diyor. Evet, seni seviyor mu dediğimizde de bize söylediği cümleler bunlardan. Peki şunu soralım bir de, size kısa vade içerisinde adım atmayı planlıyor mu? Aklınızdaki o kişi. Kısa vade içerisinde adım atmayı planlıyor musun?
Bunu alta alacağım. Hmm. Şimdi kısa vade içerisinde adım atmayı düşünüyor musun dediğimizde burada kolektif için söyleyelim yine. Bunlar bireysel değil. Kendi hikayen için özel alacaksın. Ama kolektifte der ki kısa vadede bir adımım yok. Çünkü önce bitirmem gereken defterler, kapatmam gereken defterler, dedikodular, susturmam gereken insanlar, ee, bitirmem gereken gizli bir hikaye, bitirmem gereken tükenmiş enerjilerim, bitirmem gereken ayrılığın yası. Bak bunlar var benim gündemimde şu anda. Ve bunlar gündemimde benim varken sana sağlıklı gelip gelmem mümkün değil. Adım atmayı istiyorum. Seninle birleşmeyi tekrar istiyorum. Ee, ama bu koşulda benim sana geliyor olmam, bu koşulda benim sana adım atıyor olmam, adım kadar eminim ki diyor. Ee, senin benden gitmene, senin bana e, sırt çevirmene, bu sefer tamamen bitirmene vesile olacak. Çünkü istediğin tarzda veya sana gelebilmem gereken tarzda ben gelemeyeceğimin farkındayım. Bir insanın ilk önce kafası rahat olması lazım. Dünyası rahat olması lazım. Gizli saklı konuların ferahlanmış olması gerekiyor. Ayrılıkların bitmiş olması gerekiyor. Ayrılığın acısının bitmiş olması gerekiyor. Dedikoduların son bulması gerekiyor. Tükenmişlik enerjilerinin son bulması gerekiyor. Bak bunlarla geldiğimde bunların her biri belki sana bahane olarak gelecek ama bir insan, bir birey bunların içinde bulunduğu takdirde kendi sağlıklı düşünemediği için sağlıklı bir ilişki içerisinde de bulunamaz. Ve ben biliyorum ki bu koşullarda sana gelin, geldiğim takdirde ee, sen arkanı dönmeden bakacak, bakıp arkana bakmadan kaçıp gideceksin. Ve bu defa belki ikinci şansı, üçüncü şansı bize vermeyeceksin. O yüzden ben bu şansımı bir hiç uğruna veya benim bu karmaşık dünyamda netleşememem uğruna kaybetmek istemiyorum. Senin karşına net gelemediğimde biliyorum ki beni istemezsin. Biliyorum ki ben senden bir yola, ben senden bir döngüye tekrar çıkamam. En azından ne istediğimi bilmeli. En azından sahip olabildiğim değerleri veya sıkıntıları bitirip artık sahip çıkabileceğim ilişkimin karşısına sağlam bir adımla çıkmak istiyorum. Bunun için de bir zamana ihtiyacım var diyor. Ve kolektifin zaman dilimi bir. Bu tabii bir gün, bir hafta, bir ay, Ayın belirli tarihleri olabilir ama böyle bir gün, bir haftalık bir döngü ağır olarak söyleyelim. Kolektif enerjilerinde yansımıyor. Çünkü çözülmesi gereken kişinin kendi hayatında çok fazla problem var. O gizli aşkları, o dinlediği insanlar, o dedikodular, o tükenmişlik, o yaşadığı ayrılık acısı, bunların hepsi size bahane gelse de onun için ciddi bir faktör olduğunu, yeni bir döngü, yeni bir başlangıç için biraz daha zamanı olduğunu savunuyor. Size adım atar mı dediğimiz konularda. Evet, aklınızdaki kişiye bugünkü sorularımız bunlardı. O halde ne diyoruz? Biz de biz o yanları sevgiyle alıp kabul ettik. Peki bir de sizlerle üç tane günün olumlama cümlesi seçelim bakalım. Bir numaram, iki numaram ve üç numaram. Bir sayı tutabilirsiniz veya üçünü de dinleyerek hangisi sizlere uyuyorsa alıp kabul edebilirsiniz. Bir numara olumlama cümlen, kendime karşı nazik davranıyorum. İki numara olumlama cümlen, kontrol edemediğim şeyler için artık endişelenmeyeceğim. Ve üç numara olumlama cümlen, kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Evet, biz o yanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bunlar kolektifte. Bireysel danışmanlıklarımız ve çalışmalarımız için WhatsApp numaralarımız yorumlarda sabitli. Seninki bir ayda gelmez de bir haftada gelir. Veya seninki hiç dönmez. Boşa mı bekliyorum? E, kişi kaderimdeki kişi mi? En net cevapları Evok Aşk açılımında sizlerle beraber almaktayız. Bireysel danışmanlıklarımızda WhatsApp numaramız her videomuzun altında sabitli. Beni takip eden, videomu beğenen gönül dostlarıma şimdiden kucak dolusu sevgiler ve selamlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.